Bakın benim ısrarla ülkemizde yayılmasını istediğim sıcak iklim çimleri, Zoysia başta olmak üzere, sıcak iklim çimlerinin tamamı buna müsaittir.
Evet. Hı.
Yani bahsettiğim Zoysia, Saint Augustine, Bermuda, Paspalum, Kikuyu, Centipede Grass, bunların hepsi ülkemizde inşallah yayılırlar.
Evet.
Çünkü az su kullanıyorlar.
Hı hı.
Ee, az ihtiyaçları var. Türkiye'nin ihtiyacı olan budur.
Bu saydıkların hepsi de Zoysia familyasından olanlar.
Yok, hepsi ayrı türler bunların.
Hı.
Ha, ben Zoysia'yı anlatıyorum ama bunların hepsinden bahsetmek de isterim. Hepsinin faydalı olduğu yerler var.
Evet.
Zoysia'yı neden ben öneriyorum? Neden öne çıkarıyorum? Çok kolay biçim. Konforu da çok yüksek.
Hı hı.
Ve hiçbir çimin vermediği farklı yaprak kalınlıklarında kullanım şansı veriyor. Çok ince isteyenlere incesi, daha kalın yapraklı isteyenlere daha kalın yapraklılar.
Evet.
Farklı kullanım amaçlarıyla farklı çeşitleri var. Yani Zoysia bir tür, Saint Augustine bir tür, Bermuda bir tür, Paspalum bir tür. İşte bunun yanında Centipede Grass, Kikuyu Grass, bunların hepsi birer tür. Türkiye'de çok yaygınlaşmamış ama bu iklim koşullarında yarın insanların kulaklarına e, mutlaka ulaşacak çim türleri bunlar. Yani ben bunların tamamının yayılmasını istiyorum.
Evet.
Böyle bir Zoysia'da bencillik yapmak istemem. Ha, ben taraflıyım. Zoysia tarafındayım. Çünkü e, hiç biçimde olmayan e, minimum pestisit kullanımı var. Yani kimyasal ilaç kullanmamak benim çok önem verdiğim bir şey. Ben bir ziraat mühendisi olarak hiçbir zaman soyulmamış bir meyve yemek taraftarı olmamışımdır.
Evet.
Yani bana deseler ki işte sirkeyle yıkadım, yok şununla yıkadım, bununla yıkadım, pestisitlerden kurtulamayız. Yani hiçbir tarım ürünü e, kimyasal ilaç kullanmadan yetişmiyor ve bunun da insan sağlığına büyük zarar var. Ağır metaller var. Bunları çime attığınız zaman çimi yemiyor olmanız önemli değil. Ayakla bulaşıyor. İşte bir şekilde hayvanlarınıza bulaşıyor. Bir şekilde rüzgarla uçuşup size geliyor, nefesinizle geliyor.
Evet, evet.
Yani az pestisit kullanımı bence hepsinin ötesinde. Zoysia da diğerlerinden bu konuda kesinlikle ayrılıyor. Diğerlerinin hepsi kurt için ilaç istiyorlar. Diğerlerinin hepsi zaman zaman mantar ilaçlarıyla ilgili sorunları oluyor. Diğerlerinin birçoğunda, yani mesela Saint Augustine, Kikuyu Grass gibi çimler e, yabancı otlara müsaade etmiyorlar ama bazıları, diğer bazıları, e, Türkiye'de de yaygınlaşmış bazıları yabancı otta ciddi sorunlar yaşıyor.
Evet.
Ondan sonra işte insanlar birbirine akıl, akıl veriyor.
Onunla mücadelede kimyasal kullanılması.
Onu kullanalım mı, bunu kullanalım mı, ne zaman kullanalım, şu kullanalım. Yani bir amatör bir kişinin bunlar üzerinde uzun uzadıya e, kafa yorması çok kolay değil. Onun için kolay olanı seçip Zoysia'dan yürümek lazım.